Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, biz bugün e, ıspanaklı kaplama böreği yapıyoruz. Hamuru ben e, yoğurduktan sonra, hep sonradan aklıma gelir zaten video çekmek. Annemle beraber yapalım dedik. Bizim oranın e, meşhurdur bu. Alt üst börek de denir, kaplama da denir. E, sadece un, su, tuz, bir iki yemek kaşığı da sıvı yağ döktüm. Böyle bir hamur yoğurdum. E, ne katı ne yumuşak. Böyle bu şekilde. Yumuşaklığı. Hamurumuz biraz dinlenecek. Bir on beş yirmi dakika. Daha sonra açacağız inşallah. Sadece arasına bir yerine ıspanak koyacağız. Ispanaklarımız da burada hazır. Daha sonra görüşürüz inşallah. İçini de böyle hazırlıyoruz. Benim e, taze soğanlarım vardı. Taze soğanları kattım içine. Yeşillik olsun diye. Bolcana bir yeşillik. Biraz da çökeleğim vardı. Onu da içine kattım. Hepsini çiğden yapacağım. Yoksa e, yağ soğanını da yapardık da biraz yağ da katacağım. Kırmızı biber. Bu tarçınmış. Ana, yanlışlamaya tarçın katacaktım. Biraz da karabiber. Biraz da tuz. Peynir tuzlu olduğu için çok fazla tuz koymuyoruz. Azıcık da sıvı yağ. Güzelce karıştıracağız. İçimiz böyle. Evet arkadaşlar. Bizim bu bakır sinimiz. Bu sini kaç senelik anne?
Oradan tut. elli senelikten fazla.
Böyle kara olduğuna bakmayın. Biz bunu aygazın üstünde e, pişiriyoruz. Yani fırına sürmüyoruz. Büyük bir sini bu.
Çok te babaannemden mi? Bu senin babaannemden mi anne?
Hı hı.
Sadece bir altına bir üstüne koyacağız. Arasına ıspanak yapacağız. Biraz cıcık büyük olmuş. Şöyle biraz elimizle düzeltiyoruz.
Bunları götürürüz.
Onları üstüne kapayacağız. Evet, içimiz de burada. Sen dök bari anne. Ispanağın son demleri artık. Ispanak kalmaz. Bolcana döküyoruz içimizden. Ben bu böreği yapmaya pek cesaret edemem. Çünkü bu e, aygazın üstünde kızartmaya e, tam cesaret edemiyorum. Kendi başıma e, çevirmesi biraz zor oluyor. Büyük başka bir büyük tepsiyi üstüne kapatıp öyle çeviriyoruz. E, dört tane aygazın hepsini birden yakarak öyle kızartacağız. Kızartırken de çekeceğim inşallah. Öyle. Diğer hamurumuzu da açtık. Onu da hemen üstüne bırakacağız. Ispanakları çiğden yapıyoruz. Hiç e, sıkma şey yok. Bolcana soğan ve yağ, tuz, biber, bunları koyduk. Üstüne göre tam olmamış galiba. Bolcana bocaladık ıspanağı. Anam, dışarıdan ne kadar gürültü geliyor. Hava burada bugün çok güzel.
Hadi tut oradan.
Böyle. Evet, ocağa koydum ben böreği. Böyle cızır cızır sesler geliyor. Çok güzel kızarıyor. Bir yandan da çevirmeden üzerini şöyle hafif hafif sıvı yağla yağlıyoruz.
Böyle altına baka baka kızartıyoruz. Ne tarafı olmadıysa oraya inceleye inceleye kızartıyoruz. Şimdi böyle tepsiyi üzerine kapatıyoruz. Aygazımızı kapattık tabi. Böyle bunu ters yüz ettik.
Buraya koy, buraya koy.
Dur dur.
Bezin yanıyor.
Onlar ocak yanıyormuştu.
Yansın, olmaz. Biraz ortalığı karıştırdık ama neyse ki çevirdik. Şimdi böyle kaydırıyoruz. Arkasını da çevireceğiz. Nar gibi kızarmış. Bakır sinde kızardığı için tabi güzel oluyor.
Bir bezden al bak.
Ee, onu sileriz anne şimdi. Evet, çok güzel. Evet, böreğimizi kesiyoruz. Ben makas kullanıyorum. Daha güzel kesiyoruz. Böyle. Of, daha da sıcak. Bu ne derseniz bu bizim pisleheç deriz biz buna. Böyle börek çevirmekte kullanılır. Gözleme falan yaparken kullanırız saçta. Evet, böyle kestik. İncecik oldu gördüğünüz gibi. İçi de bol malzemeli. Sıcak sıcak bir bardak ayranla. Çok güzel olacak. Bize afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça, dostça kalın. Hayırlı akşamlar.